Aynı vatanı paylaştığımız değerli Türk vatandaşları, bugün size çok büyük bir tehlikeyi tekrar hatırlatmak için seslenmek istiyorum. Kimilerinin siyasi partilerin hesapları, kimilerinin şahsi hesapları, kendi ikballeri, partilerinin ikballeri ya da başkalarının direktifleriyle anayasada bir takım değişiklikler yapılması çağrıları maalesef hem iktidar hem muhalefet kanadında yapılmaya başlanmış ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasının hangi maddelerinin neden değiştirilmek istendiği hala açıklanmadan yuvarlak sözlerle sadece ve sadece askeri anayasa, askerlerin yaptığı anayasa, sivil anayasa, kapsayıcı değil anayasa, demokratik değil anayasa, kapsayıcı ve demokratik anayasa yapacağız. Türkiye'nin ilerlemesine engel bu anayasa sözleri her taraftan söylenmeye başlanmıştır. Bölücüler demokratik olmadığına, parçalayıcılar kapsayıcı olmadığına, şahsi ikbal uğrunda olanlar ilerlemeye engel olduğuna vesaire şeklindeki mazeretlerle anayasamızı değiştirmeye kalkmaktadırlar. Anayasamızda bir değişiklik yapılacaksa ben de bir Türk vatandaşı olarak hangi maddelerinin kapsayıcı, hangi maddelerinin demokratik olmadığını, hangi maddelerinin Türkiye'nin gelişimine engel olduğunu ve neden ve nasıl değiştirileceğini
Somut olarak öğrenmek istiyorum. Ancak gördüğüm kadarıyla vatandaşların bunu öğrenmesine pek ihtiyaç ve gerek de duymayan siyasi partiler mevcut. Neden? Çünkü mecliste dört yüz milletvekili bulunduğu takdirde zaten bu anayasa vatandaşın fikri e, sorulmadan değiştirilmiş olacaktır. Yani dört yüz milletvekili hesabı yapılarak bugün Türkiye'de hakikaten çok tehlikeli bir anayasa değişikliği gidişatı vardır. Referanduma sunulma ihtiyacı olmadan böyle bir e, gerçekten bir gelişme vardır. Son derece tehlikelidir. Neden? Anayasanın ilk dört maddesinin değiştirilemeyeceğine dair kamuoyu baskısı kısmen sonuç vermiştir. Demişlerdir ki anayasanın ilk dört maddesini değiştirmeyeceğiz. Ama anayasanın kırk ikinci ve altmış altıncı maddeleri en az o kadar önemlidir.
Neden? kırk ikinci maddesi çünkü Türkçe eğitimi, Türkçe dışında eğitim yapılmasını, ana dilde eğitim yapılmasını sınırlamaktadır. altmış altıncı madde ise Türk tanımı yapmaktadır. Hiçbir ırki, ırki tanım olmaksızın sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın Türk olmaya yeter olduğunun ifade edildiği maddedir. Bunun yerine Türkiye'lilik getirerek, Türkiye'lilik getirdikten sonra da Türkiye'li kavramının altında bir hemşericilik getirerek Türkiye'li kavramının altında da peki Türkiye'li var da o zaman bunun altındaki halklar kimdir sorusu bunun peşinden gelecektir. Türkçe eğitimin dışında başka diller de ana dilde eğitim de olsun diyerek kırk ikinci madde değiştirildiği takdirde Türkiye'lilik kavramı getirilip başka etnik gruplar anayasada zikredildiği ya da halklar zikredilmesi durumunda mecburen zaten zikredilecektir. Çünkü Türkiye'lilik kavramı vardır. Türkiye'lilik kavramı vardır, zikredilecektir diyorum çünkü halklar. Çünkü soru gelecektir. Türkiye'lilik bir şehirlilik, bir memleketlilik anlamındadır. O zaman bu Türkiye'li olan hangi halklardır ifadesi sorulacak ve bu sorunun ardından Türkiye parçalanma sürecine girecektir. Türkçeden başka eğitim verilmesi gündeme getirilecek kırk ikinci madde ile. O zaman da uluslararası hukuk anayasada birden fazla dil, birden fazla halk, birden fazla etnik grup, birden fazla din ya da mezhep zikredilmesi durumunda ya da özerk ya da özel bölgeler ihdas edilmesi durumunda o bölgelerde yaşayanlar, o etnik gruba, o dine, o e, dili konuşanlar grubuna dahil olanlar kendi kaderini tayin hakkına sahip olacaklardır. Kosova gibi. Bunun temeli bin dokuz yüz otuz üç Montevideo Devletler Arası Sözleşmesi ve bin dokuz yüz otuz Sürekli Adalet Divanı'nın hangi insan toplulukları halk niteliği taşır ve bu halk niteliği taşıyanlardan hangilerinin kendi kaderini tayin hakkına sahip olacağını belirlemiştir. Kosova böyle parçalanmıştır. Bütün bölücüler o yüzden anayasada birden fazla halk isminin zikredilmesini, birden fazla dil isminin zikredil-, dilin zikredilmesini, özerk bölge, özel bölgeler ihdas edilmesini isterler, talep ederler. Parçalanma için hukuki zemin oluşturmak amacıyla. Birleşmiş Milletler'de bunun karşılığı vardır. Uyarıyorum halkımızı. Bu oyuna gelmeyin. Vekillerimizi uyarıyorum. Bu oyuna gelmeyin. Tarih affetmez, millet affetmez, ülke parçalanır diyorum.
Bununla birlikte son günlerde yeniden terör örgütü liderine çağrılar yapılmaya başlanmıştır. Bunu da anlamak mümkün değildir. Niye? Çünkü çünkü ortada devletin devletin hiçbir şekilde otorite tesis edemediği bir nokta dahi kalmamıştır Türkiye'de. Terör tamamen bitmiştir. Bugün çıkmış bir parti lideri, analar ağlamasın, silahlar bırakılsın diyorsak her şeye hazırız. An- an- anası ağlayan kimse artık pek kalmamıştır sayın lider. Silahlar, P K K yurt içinde eylem yapamamaktadır. Neyin çağrısını yapıyorsunuz? Neyi abartıyorsunuz? Devlet her şeyi halletmişken ne diye böyle çağrı yapıyorsunuz? Terörist elebaşını niye ziyaret ediyorsunuz? Soruyorum. Niye muhatap alıyorsunuz? Atatürk'ün partisiyim diyenler, Atatürkçüyüm diyenler niye suskun, suskun kalıyor bu duruma? Türklüğü anayasadan çıkarma konusunda sizin tavrınız nedir merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Ana dilde, ana dil diye, resmi dil diye sadece Türkçe olduğunu, ana dilde eğitimin Türkçe dışında yapılamayacağını niye söylemiyorsunuz? Atatürkçüyseniz bunları söylersiniz. Atatürk dilin bir millet için son derece önemli olduğunu ifade etmiştir. Atatürk Türk milletini tarif etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti demiştir. Atatürkçü geçinen partiler, ses verin. Gerçekten Atatürkçü müsünüz değil misiniz görelim. Şu anda sadece isminiz Atatürkçü, gardırop Atatürkçüsünüz. Sizi uyarıyorum. Bir vatandaş olarak uyarıyorum. Memleketi ateşe atmayın. Allah Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet korusun, kollasın, güçlendirsin. Hainlerden korusun. Allah içimizdeki hainlerden de bu milleti korusun. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni daima muzaffer eylesin. Mehmetçiklerimizin ve Leventlerimizin ayağına da taş değdirmesin.